Herkese merhaba. Hastalarımın sıkça sorduğu bir diğer soru da son yıllarda idrar kaçırma tedavilerinin ameliyatsız yapılıp yapılmadığı. Evet, artık öyle bir imkan var. Özellikle teknolojik kısımda gelişmeler arttıkça biz de karbondioksit lazerlerle ya da radyofrekans gibi yöntemlerle idrar torbasını güçlendirebiliyoruz. Ayda bir kere ortalama toplam üç seans yapılarak hastalarda idrar kaçırma sorunu çözümlenebilmekte. Son yıllarda yine bir diğer konu da sıkça karşımıza çıkıyor. Özellikle öksürüp hapşırırken, özellikle normal doğumlar yapmış olan hastalarda, spor aktivitelerinde, gülerken yine aynı şekilde, yani karın içi basıncı arttıran her durumda istemsiz olarak idrar kaçırma şikayetlerinin olması. Yani bu bayan hastalarda özellikle hayat konforunu çok düşüren bir şey. Bazen işte bir oraya pet koymak zorunda kalıyorlar ve günlük hayatlarını gerçekten çok zorlaştırıyor, sosyal anlamda rahatsız ediyor, hem de hijyenik olmuyor. O yüzden bunun bir çözümünün olduğunu bilmek aslında çok rahatlatıcı. E, ameliyat dediğim gibi artık e, sonra tercih edilen bir yöntem. Eğer bu yöntemlerle e, sonuç alınamazsa, yaş ileri ise, ekstra hastalıklar varsa artık ikinci aşamada ameliyatı düşünüyoruz. E, öncelikle diğer ameliyatsız yöntemleri tercih ediyoruz.